Şahin. Adamlara sorun. Dur bakayım.
Ne yapmam gerekiyor abi?
Gökhan şu zabıtanın numarasını atabileceğim.
Arabasında bir sorun varmış. Ona baktım. Oradan da bir açayım dedi. Ben buraya yaptırdım.
Saçları falan. Saçları falan Tamam hadi görüşürüz.
Bozuk da ben tamirciyim. Dükkanım var Ataşehir'de de. Kapalıyım zaten.
Abi benim kimliğim yok, T C'mi biliyorum ama.
Arabaya baktım öyle.
Tamam abi bak sus.
Vallahi.
Efendim.
Bu konu olumsuz mu durumu ya?
Tamam hadi görüşürüz.
Buranın kapalı olması gerektiğini bilmiyor musun?
Tamam çalışıyorum şimdi.
Şef, geçerli olan bunlar değil.
Abi bir şey söyleyeyim, ne yapman? Abi bir şey söyleyeyim, ne yapman? Abi ne, ne konuşayım abi?
Yasak ama.
Siz, siz çalışıyorsanız biz de çalışıyoruz işte yani çalışmaya çalışıyoruz.
Yasak ama normalde. Anladım.
Yani siz de benim kadar kira versiniz, siz de benim gibi. Yani zaten ben yasak bir iş yaptığım yok. Abi yeter daha herkes birden kapalı.
Ya cumartesi pazar kısıtlama günlerinde kapalı olması gerekiyor ya.
Zaten kapalı, bakın açık mıyım?
Peki.
Yani şu an cumartesi gününden kalan müşterileri ben mecburi sekizde kapatıyoruz.
Ama şu an iş,
Cumartesi günü çalışamıyoruz yani. Zabıtalar habire geçtiği için dedim ki pazar günü bir kişiyi yapayım cumartesi günü. Bu kadar.
Peki.
Lan Şahin.